İşte Yusuf Mehteran Marşı'yla haydi ya Allah! Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola ve Yusuf kardeşimiz ve çok değerli ailemiz, çok değerli hocamız, çok değerli eşi, güçlü alkışlarınızla bizlere burada Yusuf kardeşimizi getiriyorlar. Alkışlar bir kez daha gelsin. Yusuf, sen de el salla herkese. Herkese el salla. Alkışlar gelsin Yusuf'a. Bu kadar mı alkış? Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Bugün Yusuf kardeşimizin sünnet merasiminde sizleri selamlıyor. Yusuf, herkese el salla. Biz de sana el sallıyoruz.